Arkadaşlar şimdi Süleyman Dayılara gidiyoruz. Ya anne.
Hemen yanımızda da Galatasaray abla var.
Biraz da gaza geldim.
Ben dedim ha, büyü falan var.
Bak burası neden bu kadar büyük bir AVM mi?
Evet, Venezia AVM. Güzel bir gün gelelim mi?
Bu kadar büyük mü? Ha?
Ha?
Bu kadar büyük mü?
Evet.
Arkadaşlar şu arkamızdaki yer AVM'ymiş. Çok büyük. Kaç kat var?
Ha?
Kaç kat AVM?
Yukarılar ev ev.
Güzel ev ama.
Altı AVM.
Ev AVM. Ev AVM.
Yukarılarda normal insanlar oturuyor.
Ay çok güzel.
Sen cama çık, Süleyman dayına tut bayrağı. Fenerli değil miydi? <laughs> Öğretmen yani kesin gider ha.
Orası niye?
Yeni kapıya falan koyacak. Ya normal de koyar ha. Az yazıyor
Biz de gidelim mi?
Yok aşkım ya, çok kalabalık olur orası.
Ha, ben gitmek istiyorum.
Kadınların yeri değil.
Kutlama dediği.
Televizyonlar hazır.
Hem benim formam yok.
Evet, sana bir tane forma alalım lazım.
Ne hangi takımlı?
Beşiktaş.
Bulacağız şimdi her şeye bakalım derken.
İkizler de Beşiktaşlı.
Galatasaraylı.
Elif Kayra falan. Elif Yeşila.
Aşağıda bekliyor bizi. Gitme dedim, bekle. Emir ben sana deyince.
Baba bari kornaya basma.
Tamam. Süleyman dayını görünce basarım bir kere.
Hayır, bir kere.
Fırın orada dedi ya. O fırın aşağıda mı? Helal helal.
Burası alçak arabaya geçince mi?
O ileride. Köşede. Yani şu dur daha dur ben sana diyeceğim.
Baba bir şey diyeceğim.
Ha.
Bir kere bas. Bir kere.
Tamam basacağım. Süleyman dayını göreyim.
Sadece bir kere. Veya iki.
Tamam.
Ama üç değil.
Bak. Şarkı.
Ne oluyor diyecekler. Ne oluyor? Baba nerede?
Geliyor burada bak işte. Arkan.
Baba kız! Değiştir şu şarkıyı.
Çıkar çıkar bak.
Arkadaşlar. Gidelim de bir gelelim. Arkadaşlar geldik, şimdi indim arabadan. Çantamı almadım. Baba çantamı alır mısın?
Alırım aşkım. Aşk. Tamam.
Gel. Hani bayrağı niye aldın Allah aşkına ya?
Süleyman dayına verecek ya baba.
Yani cidden abarttınız bayağı bir. Tam şampiyon oldu da yani bayağı bir abarttınız.
Ha?
Arkadaşlar şimdi gideceğiz.
Bayrak topladın mı? Bayrak da şey ha, kocaman bayrak. Ha? Oğlum oğlum vallahi büyükmüş ha Burcu.
Bakayım.
Bir tane şu üstte lastik taksa. Ha geliyor. Gece 12'den beri yoldayım diyor.
Nereden geliyor?
Ha? Bayrak yıkanır mı?
Neden gece 12'den beri yoldaymış?
Yukarı şurada işte yukarı.
Baba.
Ha?
Neden?
Ha?
Aşağıdaki.
Geliyoruz. Geliyor Süleyman. Burada. Deniz bak teyze seni çağırıyor.
Video çekiyorum.
Hı. Hı.
Arkadaşlar
Başkanım ne yapıyorsun ya?
Hamuru çıkıyoruz merdivenlerden.
Bizi beğendin mi?
Gel.
Sana bayrak aldım.
Anne. Gel.
Sen nereye gittin ya bugün? O kim ya? Ha, sen yine mi video çekiyorsun?
Hı hı.
Ya Allah'ım ya. Ay bugün çok güzelsin. Ay kolyesi de var yine kızım. Ben gördüm resmini, öpeyim bir tane.
Bak yeni göz farları aldım.
Ay yeni göz farları farsız asla.
Teyzem seni aradım ki evdeysen çık bayrağı alacağız.
Hadi gel.
O arada dayımlar
Ya yok Süleyman gelmeden gelmeyiz dediler ya.
Arkadaşlar bakın.
Dayılar var ya onlar.
seni bayrağı salladık. Baktık birkaç araba daha bayrak çıkardı, kutlamaya gidiyoruz muhabbetinden.
Gülo gelmeden gelmeyiz dediler. Bak seni takip ettiler. Denk geldi. Ne güzel olmuş bugün ya.
Merhaba.
Gördün mü resmini? Allah döke döke geliyor. Ne yapıyor yastık yorgan?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, buyurun.
Tolga ne haber?
Bayramımızı seviyor vallahi.
Niye? <laughs> Ne yapıyorsun?
Çayımız daha yeni oldu.
Eyvallah. Hoş geldiniz.
Hamurumuz pişiyor.
Hoş bulduk.
Hadi gelin.
Ne haber abla?
İyi canım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok iyi oldu. İyi geldin vallahi.
Ne? Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Baba.
Ha?
Aa zeytin getirmiş gel.
Ne?
Zeytin istiyordu. Aa zeytin getirmiş.
Ne kadar iyi olabilir, o kadar iyi bir şey.
Hamur
Telefonu ben ne yapayım? Telefonu kapalı, tam şarjım bitiyordu. Telefon da yok, şarj yok.
Ne yaptın Tolga? Ne var ne yok?
Ne yapalım abi, bir şey yaptım yok.
Gökhan nerede?
Sen hala mı çekiyorsun?
Evet.
Deniz ne yapıyor kendini?
Deniz'e baksana yeni para almış, yeni göz farı aldım diyor.
Al.
Şenay teyze. Arkadaşlar Şenay teyze.
Aa, arkadaşlar Şenay teyze hoş.
Şenay teyze.
Tuvalete niye gidiyoruz arkadaşlar? Tuvalete gidiyoruz.
Tuvalete gitmiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Burada
<laughs> Ne oldu? İyi misin teyze? İyi misin?
Evet.
Hadi kapat artık yayını. Canlı yayını kapat.
Arkadaşlar görüşürüz.